Rusya'da devlet enerji şirketi Rosneft'ten rüşvet aldığı iddiasıyla gözaltına alınan Ekonomik Kalkınma Bakanı Alexei Ulyukayev, Moskova'da çıkarıldığı mahkemece 2 aylık ev hapsi cezasına çarptırıldı. Rusya Soruşturma Komitesi Ulyukayev'in bakanlık makamını kullanarak enerji şirketinin faaliyetlerine yönelik engel çıkarma tehdidinde bulunduğunu açıklamıştı. Rus parlamentosunun alt kanadı Duma Başkanı Vyacheslav Volodin konuyla ilgili açıklamasında, bu Rusya Federasyonu hükümetinin bir bakanına yöneltilen çok ciddi bir suçlamadır.
Серьезное очень обвинение предъявлено в адрес министра правительства Российской Федерации.
Bu meselede son noktayı mahkeme koyacaktır.
И, конечно, здесь точку в этом вопросе должен поставить суд.
Ancak kanun önünde herkesin eşit olduğu aşikardır şeklinde konuştu.
Но совершенно очевидно, что перед законом все равны.
Rus gizli servisi FSB'nin de müdahil olduğu olayda Ulyukayev dün 2 milyon dolar rüşvet alırken suçüstü yakalanarak gözaltına alınmıştı. Gözaltı hadisesinin ardından Başbakan Dimitri Medvedev'in devlet başkanı Vladimir Putin'le görüşüp bilgi verdiği bildirildi. Medvedev konuyla ilgili açıklamasında ne kendisinin ne de Putin'in neler olup bittiğini anlayamadığını dile getirdi. 2013'te bakanlık görevine getirilen Ulyukayev, Rus petrol şirketi Başneft'in ülkenin en büyük petrol şirketi Rosneft'e satışı konusunda hükümet adına olumlu görüş beyan etmek için Rosneft şirketinden tehditle 2 milyon dolar aldığı gerekçesiyle gözaltına alınmıştı.